Merkez Bankası'nın faiz kararları. Kulağa biraz karmaşık geliyor değil mi? Ama aslında çektiğiniz kredinin maliyetinden tutun da birikim için aldığınız altının değerine kadar her şeyi ama her şeyi etkileyen dev bir güçten bahsediyoruz. Peki nasıl oluyor da tek bir sayının değişmesi cebinizdeki parayı bir anda eritebiliyor ya da katlayabiliyor? Gelin bu gizemli mekanizmayı hep birlikte adım adım çözelim.
İşe teorilerle değil, gelin doğrudan piyasaları sallayan, çok da uzak olmayan bir tarihte yaşanmış gerçek bir olayla başlayalım.
Tarih yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş. Saatler öğleden sonra ikiyi göstermeden sadece birkaç dakika önce. Türkiye'deki bütün finans dünyası, yatırımcılar, bankacılar, hatta sıradan vatandaşlar bile adeta nefesini tutmuş bekliyordu. Ve bum, tam saat ikide olan oldu. Dolar kuru bir anda yukarı doğru fırladı, Borsaİstanbul yeşile döndü, yükselişe geçti ama gram altının fiyatı ise bir aşağı bir yukarı resmen çalkalanmaya başladı. Ve bütün bunlar göz açıp kapayıncaya kadar saniyeler içinde gerçekleşti.
Peki neydi bu görünmez güç? Bütün piyasayı ama bütün piyasayı tam olarak saat ikide saniyesi saniyesine sarsabilen bu devasa kuvvet ne olabilirdi? İşte bu sorunun cevabı bugünkü analizimizin tam merkezinde yer alıyor.
Cevap aslında hepimizin bildiği Türkiye'nin en güçlü ekonomik kurumlarından birinde saklı. Evet, o gün piyasadaki bütün o dalgalanmaları tetikleyen şey Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın, yani kısaca T C M B'nin açıkladığı tek bir karardı, tek bir duyuru. Peki Merkez Bankası'nın elindeki bu kadar büyük gücün kaynağı ne? İşte o sihirli kelime, politika faizi. En basit haliyle şöyle anlatayım, bu Merkez Bankası'nın diğer bankalara bir haftalık borç verirken uyguladığı faiz oranı. Yani bir nevi ekonomideki paranın toptan satış fiyatı. İşte bu fiyat bizim çektiğimiz krediden mevduatımıza kadar her şeyi belirliyor. İyi de nasıl oluyor da sadece bir sayının değişmesi piyasalarda böyle bir domino etkisi yaratıyor? Gelin şimdi de bu zincirleme reaksiyona bakalım.
Şimdi senaryoyu adım adım izleyelim. Diyelim ki Merkez Bankası faizi düşürdü. Bu ne demek? Artık borç para almak ucuzladı demek. Sadece şirketler için değil, sizin için de. İhtiyaç kredisi, konut kredisi hepsi ucuzlar. Yatırımcılar açısından ise durum farklı. Onlar için Türk lirasında kalmak daha az karlı hale gelir çünkü daha az faiz getirisi elde ederler. Sonuç ne mi olur? Parası olanlar ben T L'de duracağıma dolar alayım der ve T L'lerini satıp dolara geçerler. E bu da haliyle dolar bölü T L kurunu yukarı çeker. Altının fiyatı da dünyada dolarla belirlendiği için dolar yükselince bizim ülkemizde gram altının fiyatı da artar. Gördüğünüz gibi her şey birbirine bağlı.
İşte bakın, bu tablo aslında bütün hikayenin bir özeti gibi. Sol tarafta faiz düşünce ne oluyor görüyoruz. T L zayıflıyor, dolar ve altın yükseliyor, borsa genelde bu durumu sever. Sağ tarafta ise tam tersi bir dünya var. Faiz yükselince T L güçleniyor, bu sefer de dolar ve altın üzerinde bir baskı oluşuyor. İşte bu iki zıt senaryo Merkez Bankası'nın ne kadar hassas bir denge üzerinde yürüdüğünü bize çok net gösteriyor.
Ama durun, hepsi bu değil. İşin içinde bir de çok önemli bir psikolojik faktör var. Mesele sadece Merkez Bankası'nın ne karar verdiği değil, piyasanın ne beklediği ve kararın bu beklentiyi karşılayıp karşılamadığı.
Hani o meşhur yirmi dört Temmuz gününe geri dönelim. O gün bütün ekonomistler, analistler, yatırımcılar adeta sözleşmiş gibi bir beklenti içindeydi. iki yüz elli baz puanlık yani yüzde iki buçukluk bir faiz indirimi gelecekti. Herkes hesabını kitabını buna göre yapmıştı.
Ama Merkez Bankası ne yaptı? Herkesi şaşırttı. Beklenenden çok daha cesur bir adım atarak tam üç yüz baz puanlık bir indirim açıkladı.
İşte bu olay bize finansta altın bir kuralı tekrar hatırlatıyor. Piyasa habere değil, haberin içindeki sürprize tepki verir. O gün piyasaları hareketlendiren şey de kararın kendisinden çok işte bu beklenmedik sürpriz faktörüydü.
Tamam, mekanizmayı artık anladık. Peki şimdi ne olacak? Gelin biraz da geleceğe, önümüzdeki döneme bakalım.
Şu zaman çizelgesine bir bakalım. Politika faizinin son bir yıldaki yolculuğunu net bir şekilde görüyoruz. Nereden nereye gelmişiz? Kasım iki bin yirmi dörtte yüzde elli gibi zirve bir seviyedeyken adım adım bir gevşeme eğilimiyle Eylül iki bin yirmi beşte yüzde kırk buçuğa kadar inmiş. Bu tablo bize mevcut para politikasının yönü hakkında çok net bir fikir veriyor.
Ve şimdi bütün gözler yirmi üç Ekim'deki bir sonraki toplantıya çevrilmiş durumda. A A Finans'ın yaptığı ankete göre ekonomistlerin ortak beklentisi yüz baz puanlık bir indirim daha geleceği yönünde. Eğer bu beklenti gerçekleşirse yeni politika faizimiz yüzde otuz dokuz buçuk olacak.
Peki biraz daha ileriye, yıl sonuna bakalım. Bizzat Merkez Bankası'nın kendi yaptığı piyasa katılımcıları anketine göre yıl sonu dolar T L beklentisi kırk üç lira seksen beş kuruş civarında şekilleniyor.
Bir de madalyonun küresel yüzü var. Bank of America gibi dünyanın en büyük finans kuruluşları altının ons fiyatının önümüzdeki yıl içinde dört bin dolar gibi rekor bir seviyeye ulaşabileceğini öngörüyor. Bu da tabii ki gram altın içinde ciddi bir potansiyel demek.
Yani geldik en can alıcı soruya. Merkez Bankası faizlerini indirmeye devam ederken Türk lirasının değeri bu duruma ne kadar dayanabilecek? Yoksa önümüzde yeni bir enflasyon ve piyasalarda sert dalgalanmaların olduğu bir dönem mi var? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz.